Birlikte Phoenix.
Benimle evlenir misin?
Seninle mi evlenir miyim?
Evet.
Görüş kısıtlanıyor.
Tam olarak burada ne yapıyoruz?
Sıradaki gelsin.
Evet ya da hayır demeni bekliyorum.
Ben de vuruyorum ona.
Ben senden büyüğümdür bu arada.
Ultim hazır.
Olsun. Çünkü sen benimle evlenmiyor musun?
Toprağa dön.
Kaç yaşındasın? Bana onu söyle.
Son otuz saniye.
on dört.
Peki benim yirmi üç yaşında olmam.
Olsun. on sekiz deseydim evleniyor muydu?
Çocuk mu büyüteceğim? Hı?
Olsun, evleniyor muyduk peki yirmi deseydim?
Hayır.
Peki.
Kurmak lazım.